Yurtdışı Aburcuburlarını deniyorum. Kurutulmuş mango galiba. Arkadaşlar vallahi acıymış. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi yurtdışı aburcuburlarını deniyoruz. Ee, çok güzel olacağını düşünüyorum. İlk defa bu videoyu çekiyorum. O yüzden arkadaşlar yani buranın da kahvesini içmeden de olmazdı tabii. Ama neyse. Bugün sizlerle beraber <clears throat> özür dilerim sesimden dolayı. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi, masada da gördüğünüz gibi çok güzel, birbirinden eşsiz güzelliklerle olan abur cuburları deniyoruz. Yani yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz. Bazıları gerçekten böyle olabilir ama bazıları gerçekten çok güzel olabilir arkadaşlar. O zaman deneyince de göreceğiz. O zaman arkadaşlar haydi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir kahvemden de bir yudum alayım. Bu arada arkadaşlar kamera, kamera nerede diyorsanız kamera şurada, size buraya koydum. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. Ya bunlara bakmayalım da ben bunları yanlışlıkla açmışım da yolda açılmışlar. Ziyan olmasınlar diye de maalesef açık bırakmak zorunda kaldım. Arkadaşlar burada yemekler var, içecekler var. İçeceklerimizden biraz az var ama bir de abur cuburlar var. Ay, videonun konusu bu. Şimdi o zaman arkadaşlar yemeklerimizi yemeye başlayalım. Ee, buradan başlayalım. Ben bunu çok merak ettim. Mangolu bir şeye benziyor. Evet, üzerine mango fotoğrafı var. Boşu boşuna açmayayım. Zaten açılmışı var. Açılmış hali var. Ya, kurutulmuş mango galiba, yanlış anlamadıysam. O zaman arkadaşlar deneyelim. Arkadaşlar yani ne bileyim, anlayamadım ya. Ama tadı güzeldi bu arada arkadaşlar. Beğendim bu arada. Gerçekten kurutulmuş mango güzeldi. Aslında mango meyvesini hiç sevmem. Ya mangoyu sevmem. Ama yani kurutulmuşu bana çok güzel geldi. Yani buna çok şaşırdım. Ee, ama sekiz veriyorum. Yani güzel. sekiz. Man, kurutulmuş mangoya puanım sekiz. Arkadaşlar bunun da paketi vardı ama açılmış. Ee, arkadaşlar bu acılı galiba. Soslu. Bu da peynirli. Ee, peynirliden başlayalım. Lan. Neyse arkadaşlar, peynirli kayboldu. Neyse arkadaşlar, o zaman biz devam edelim. Bunu deneyelim. Bakalım gerçekten denildiği gibi acı mı? Yani ben pek inanmıyorum ama. Arkadaşlar vallahi acıymış.
Arkadaşlar ha, hala yanıyorum. Ay. Arkadaşlar çok kötü bu arada. Bir tane üf, neyse bunu sizlerle beraber deneyeceğiz. İçmeyeceğim. Sizin için bakın dayanıyorum. Mangoyu denemiştik. Buna puanım arkadaşlar çok acıydı yani. Bu kadar acı yapmamaları gerekiyordu. Ama zaten cipsin anlamı bu. O yüzden altı veriyorum arkadaşlar. Pek de beğenemedim ben bunu. Ee, arkadaşlar şu rolleri, çilekli rol. Bir ara bunlar çok rol değil mi? Evet. Bir ara bunlar çok ünlüydü. Ama <laughs> biz kaçırmışız. Maalesef kaçırmışız ama burada deneyeceğiz şimdi sizlerle. Bismillah. Ya bunun tadının güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar çok güzel. Bayağı beğendim. Yani çilek tadı bayağı bir geliyor. Ve kreması nasıl yaptıklarını hiç anlayamadım ama gerçekten çok güzel. Yani bayağı beğendim. Buna puanım on üzerinden on arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içecekleri en son deneyeceğiz ama bu benim çok gözüme takıldı. Bunu denemek istiyorum. Üzerinde şöyle bir krema var ama içinde kahve var. Arkadaşlar evet bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Yani buna dokuz veriyorum. Kahvesi bana e, biraz fazla şekerli geldi arkadaşlar. Ben çok şekerli sevmiyorum. E, birazcık az şeker koyabilirlerdi. Zaten yanında tatlıyla servis ediyorlar. Yani gerek yoktu o kadar fazla şeker ama olsun yani güzel. dokuz veriyorum ben buna. Şimdi arkadaşlar biz e, şunlardan deneyeceğiz. Çin'den gelmiş ama abur cubur dedik. Ama mantıya benzer bir şey geldi. Çin mantısı olmasın bu. Üf, yine ekip yanlış koymuştur kesin. Neyse. Boş verin, biz bunu deneyelim yani. Ne de olsa yurt dışı abur cubur ama abur cubur değil. Belki abur cuburdur. Ama yani Çin mantısına benziyor arkadaşlar. Haydi bismillah. Deneyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu tatlı. Yani şu anda şoktayım. Nasıl tatlı olabiliyor? Ama yani ama gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Bir daha deneyeceğim. Mantıya çok benziyor. Ama böyle ısırınca içinden böyle çok güzel bir krema çıkıyor. Ve kreması tatlandırıyor. Çok beğendim arkadaşlar. Yani bir de mantıya benzetmeleri ayrı bir şey. Ama yani güzel, beğendim bu arada. Buna puanım on üzerinden on üzerinden dokuz arkadaşlar.
Yani neden bir puanımı kırdığını ben de bilmiyorum. Açıkçası yani çok beğenemedim ama beğendim. Nasıl desem arkadaşlar, anlatılacak bir tat değil bu. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Arkadaşlar ben bu kutunun aynısını bakın serilerini aldım. Bakın bunların bir sürü farklı tatlarından var. Ama ben ilk turuncudan denemek istiyorum. Zaten turuncu renkte. Böreğe benziyor ama tatlı, ne bileyim. Tatlı kokuyor. Yiyoruz. Yani arkadaşlar nasıl desem, pek beklediğim de gibi değildi. Ben çok güzel olacağını düşündüm. Ama arkadaşlar bayağı fazla tatlı, çok fazla şeker koydular. Yani aşırı derece şeker koydular. Pek hoşuma gidemedi arkadaşlar. Zaten burada markası gözükmeyecek bir şekilde kapatmaya çalıştık markasını. Ee, ama yani ne bileyim. Arkadaşlar benim buna puanım beş. Ben bunu pek beğenemedim arkadaşlar. Çok şekerliydi. Ben şekerli şeyleri yani ne bileyim. Çok güzel değildi. Peki bu kırmızısını deneyelim. Ya aynı tat da olabilir bilmiyorum ama yani farklı tatlarda yazıyorlar. Arkadaşlar aynı tat ya. Üf, çok sinirim bozuldu yani şu anda. Aynı tat. Evet arkadaşlar, tıpatıp aynısı. Bu arkadaşlar daha fazla şekerli. Arkadaşlar buna puanım benim sıfır. Bunu hiç beğenemedim. Gerçekten hiç beğenemedim. Deneyelim. <gasps> İçi pembe. Arkadaşlar yani bana biraz tadı kötü gibi gelecek ama olsun. Nelidir acaba bu ya? Çilekli, çilek kokuyor. Evet, çilek kokuyor arkadaşlar. Deneyelim. İşte bu güzeldi arkadaşlar. Yani bütün tatları böyle yapsanız yani güzel olurdu. Ama yani diğerlerini gerçekten hiç beğenmedim. Tatlarını hatırlamak bile istemiyorum. Bir daha yiyeceğim. Çok güzel. Ben bunu bayağı beğendim arkadaşlar. Buna puanım on üzerinden on. Şimdi arkadaşlar hep böyle kuru kuru şeyler yedik de hafiften bir içeceklere ay hafiften bir içeceklere gidelim. Arkadaşlar ben bunu çok me- me- merak ediyorum. Üzerinde mandalinalı mı, şeftalili mi ne? Anlaşılmayan bir resim var. Mandalina'ya benziyor, portakala da benziyor ama yani bana şeftali gibi geldi rengi. Arkadaşlar o zaman haydi deneyelim. Bismillah. Arkadaşlar buradan içmek yerine ben yanlışlıkla buraya dökmüştüm galiba. Evet, buraya dökelim de öyle içelim.
Arkadaşlar bayağı güzel bu arada, bunu beğendim. Ama yani ne bileyim, bir daha bir deneyeceğim. Gerçekten güzel. Şeftali tadı geliyor arkadaşlar. Ama yani daha güzel de yapılabilirdi arkadaşlar. Ama yani ne bileyim. Alislerim. Alisler, ben buna sekiz veriyorum. Yani güzel ama çok şekerli. Her şey çok şekerli ya, bu ne? Ve sonra arkadaşlar videonun sonunda ama güzel, kararımı değiştirip Alislerim dokuz veriyorum buna. Ben dokuz veriyorum. Arkadaşlar e, videonun sonunda bu arada hepsi, yani bütün abur cuburların hangi ülkelerden geldiklerini size söyleyeceğim. Arkadaşlar bunun içine bunu doldurduk. Bu Gürcü suyu. Gürcistan'a ben bir yere gitmiştim ve oradan bir tane su getirdim. Ee, suları çok garip diyorlar ama ben sizin için denemedim. Tadı nasıl çok merak ediyorum. Arkadaşlar ne bileyim, su gibi de değil ama biraz garip, ne bileyim yani. Arkadaşlar ben buna altı veriyorum. Arkadaşlar ben burada videoyu bölmek zorundayım çünkü e, ben gerçekten Gürcistan'a gidip oranın suyunu denedim. Arkadaşlar suyu gerçekten çok yani güzeldi ama tadı gerçekten çok garipti. Anlatılacak bir tadı yok. Ee, bu arada bunu size haber vermek için. Yani arkadaşlar güzel, beğendim yani ama altı veriyorum.
Söyledim.
Arkadaşlar kalmayan bir şey var var. Bol bol var. Evet arkadaşlar bu buranın çikolatalarından deneyeceğiz. Ee, arkadaşlar bu çikolataların üzeri boyanmış. Ee, Paskalya tarzı gibi bir şey galiba. Deneyelim bakalım. Yani arkadaşlar sıradan çikolata işte yani. Evet arkadaşlar normal çikolata. Sadece sonradan böyle e, her çikolatanın böyle farklı bir tadı geliyor. Mesela az önceki vanilyalıydı. Sonra çilekli geldi, anlayamadım. Evet arkadaşlar en son olarak son abur cuburumuz bu. Bunu deneyeceğiz. Ha arkadaşlar bu yılbaşı temalı abur cuburlar. Bunu deneyeceğim.
Arkadaşlar ben zaten bu bastonları pek de beğenemiyorum. Yani gerçekten pek çok beğenemiyorum. Çok bana biraz fazla şekerli geliyor ya da ne bileyim bana biraz garip geliyor ama yani güzel, bazılarının gerçekten güzel tatları oluyor. Yani arkadaşlar bunun gerçekten tadı çok kötüydü. Gerçekten berbattı. Yani nimete öyle denmez ama yani gerçekten bayağı fazla kimyasal madde koymuşlar. Yani <laughs> ne bileyim arkadaşlar, o yüzden ben de tabii benim puanım üzülerek söylüyorum. Puanım arkadaşlar üç. Şimdi arkadaşlar bundan deniyoruz. Ben bunu paketli sanıyordum. Paketli değilmiş. Hem bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi normal güzel bir çikolata. Normal sade çikolata arkadaşlar. Buna da puanım on. Hmm. İçinden sürpriz yumurta çıkacak. Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten çok özür diliyorum. Arkadaşlar şimdi bu çöreği, çörek midir nedir? Böyle bir tatlıyı deneyeceğiz. İçerisinde çilek aroması var, evet. Bakalım nasıl bir tat olacak, çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar sesimden rahatsız olanlar varsa gerçekten çok özür diliyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar o zaman deneyelim. Güzel, evet. Gerçekten güzel. Böyle kekin içinde böyle çilek jölesi mi ne aroması gibi bir şey düşünün. Bu da güzeldi. dokuz veriyorum. Evet. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Gerçekten oyun bug'a girdi. Sizden gerçekten çok özür diliyorum. Ama arkadaşlar. Çayı unuttuk. Çay denemedik arkadaşlar. Bu çayı hiç deneyemedik. Deneyeceğiz şimdi. Güzel. Ben burada çayı, çayı seven bir insanım. O yüzden on veriyorum. Şimdi arkadaşlar yiyeceklerin hangi ülkelerden geldiklerini size söylüyorum. Bu mangolu şey. Mangolu şey. Arkadaşlar bu İspanya'dan gelmiştir. Evet, ben beni de bu çok şaşırttı ama İspanya'dan gelmiş. Bu çay arkadaşlar. Bu çayı ben bilmiyorum, bana söylemediler. <clears throat> Arkadaşlar bunu bana e, bu arkadaşlar Çin'den gelmiş. Yani Çin mantısına gerçekten benziyordu. Ama tatlı çıktı ama Çin. Evet, Çin'den geldi arkadaşlar bu. Bu ise arkadaşlar bakıyorum. Bunun arka, bu arkadaşlar Fransa'dan geldi. Bu bildiğiniz gibi Gürcistan'dan geldi.
Bunların üçü zaten aynı marka olduğu için bunların hepsi e, marka olduğu için Norveç'ten geldi. Üçü de Norveç'ten geldi. Bunlar arkadaşlar içerisi boş ama bu da Amerika'dan geldi. Bu çikolatalar da Almanya'dan geldi arkadaşlar. Bu kruvasan rol pek hatırlamıyorum. Ama Kore'den geldi. Evet arkadaşlar, bunlar Kore'den geldi. Ee, hepsini ben size zaten söyledim. Hepsinin nereden geldiğini size söylediğime göre <clears throat> bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer videomu gerçekten beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.